Gerçek dışı. Bir hikaye kapmamıza gerek yok yani.
Kulemizdeki suyun donuşu, kahve yani sıcak bir şey.
Söylersiniz resim sergisiyle ilgili.
Evet. Kişisel resim sergisine geldik Sabri Özdemir kardeşimizin. Gerçekten çok memnun kaldık. Bütün resimleri teker teker gezdik, sohbet ettik. O da bize tabii kendi bakış açısından, kendi dünyasından neler hayal edip bu eserleri yarattığında gerçekten bize ifade etmeye çalıştı. Çok memnun kaldım. Gerçekten çok etkilendim. Tavşanlı'da böyle değerli sanatçıların olması tabii beni ayrıca memnun etti. Her zaman sanatın ve sanatçıların yanında olacağız. Davet ettikleri için ben çok teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye ederim. Burada ne kadar kalacak bilmiyorum ama keşke gelip herkes görebilse bu güzel eserleri. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun.
Merhabalar, ben Sabri Özdemir. Resim öğretmeniyim, ressam aynı zamanda. Birinci kişisel resim sergimi açmış bulunmaktayım. Eserlerimiz yağlı boya ve akrilik boyalardan oluşmaktadır. 35'e yakın tablodan oluşmaktadır. Sergimizin açılışı 26 Nisan 2024 tarihinde bugün olmuştur. Sergimiz 27 Nisan'da yarın da devam edecektir. Saat 6 civarına kadar açık olacaktır. Sergimizin konumu Milli Eğitim yan tarafında bulunan Haymana Çay Bahçesi'nin bahçe kısmındadır. Çok yakın bir zamanda da Beyaz Palet ve İnci sanat atölyemizi kuracağız. Sanata ilgisi olan ve sanata merakı olan bütün herkesi atölyemize bekleriz.